Evet, Kars, Ardahan, Iğdır, İstanbul, Maltepe sahilinde tanıtım günlerimiz devam ediyor efendim. Bugün birinci günü, az önce açılışlar yapıldı.
Evet.
Şimdi Ardahan standında yanımızda Ardahan Belediye Başkanımız Sayın Faruk Demir var. Sayın Demir, hoş gelmişsiniz tekrar İstanbul'a.
Sağ olun.
Ankara'da da karşılaştık.
<laughs> Evet evet, ne güzel.
Bugün burada da sizi görmek keyif verdi bize de, onur duyduk.
Vallahi. Siz de Evliya Çelebi gibisiniz. Bak Ankara'da, İstanbul. Nerede Kars, Ardahan, Iğdır varsa oradasınız maşallah.
Bütün illerimize gidiyoruz efendim.
Evet evet.
Kültürümüzü birleştirelim. Kültürlerimiz tanınsın diye. Tabii ki burada sizlerin emeği çok.
Estağfurullah.
Sizler bu güzellikleri getirmezseniz bizler de izleyicilerimizle paylaşamayız.
Doğru. Evet.
Duygularınızı alalım efendim.
Evet.
Bugünle ilgili e, neler söylemek istersiniz?
Bugün başını e, Ardahan Dernekler Federasyonu çekti ama Kars, Ardahan, Iğdır'ın bütün S T K'larının e, organize ettiği e, bu güzel şehirdeki ve e, mekan olarak da e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun destekleriyle e, Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günlerini yaşıyoruz. E, müziğiyle, folkloruyla, tarihiyle, edebiyatıyla, e, geleneksel yaşam tarzıyla ve de özellikle de üzerinden uçak geçmeyen, tek fabrika bacası olmayan, kimyasal hiçbir katkısı olmayan coğrafyasında, toprağındaki ürünlerini e, tanıtmak, e, herkesin bu farkındalığı anlayabilmesi için de sergilemek için e, buradayız. E, Ardahan olarak biz bugüne e, valiliğimiz, e, e, üniversitemiz, ticaret odamız, e, belediye başkanlarımız ve de özellikle de il belediye başkanımız, başkanlığımız ve Kadın Girişim Kooperatifi. Biz göreve geldiğimizde belediyemizin e, öncülük ettiği Kadın Girişim Kooperatifi kurduk. Şu anda işte bal, tereyağı, kaşar gibi ürünler var ama bölgede kadınların ekonomiye dahil olması ve kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi için e, mutlaka örgütlenmeleri gerekiyordu. Kadın Girişim Kooperatifini kurduk. Şu anda emekleme aşamasındalar ama kadın erkek eşitliği hayatın her alanında olduğu gibi ekonomi alanında da kendisini göstereceği tek il inşallah Ardahan olacak.
İnşallah başkanım, bu tabii ki sizlerin desteğiyle oluyor. Kadın kooperatifin kurulması bölgemizdeki bu yöresel ürünlerin de tekrar e, bütün dünyaya tanıtılması demek. Allah sizleri var etsin. Başarılar diliyorum.
Çok sağ ol.
Tabii sizin yine bizim MESAM Başkanlığı döneminizde var.
Çok teşekkür ederim.
Ayrıca milletvekiliniz var.
Evet. Çok şükür.
Çok yönlü bir kişiliksiniz.
Tamam.
Bir türkü de söyler miyiz şöyle Ardahan'a?
<laughs> Ya sonra söyleyelim. Nasıl olsa iki üç gün buradayız.
<laughs> ben, ben, hani şöyle bir Ardahan türküsü yapsak başkanım.
<laughs> Hadi. Yo yapmayalım, geç kaldım, bir yere gideceğim.
Tamam Sayın Başkanım.
Tamam, sen onu şeyden ilave edersin. Sarı saçlı mı yap hem de.
<laughs> Olur. Hatta o aklımdaydı benim.
Seni seviyorum, evet.
Saygılar başkanım. Evet. Programımız devam ediyor.